BEŞYÜZ YILLIK AMEL Allahü Teâlâ'nın kullarından biri vardı. Eni boyu 30 arşın olan küçük bir adada otururdu. Bu kimse 500 sene bu adada Allah'a ibadet etti. Allahü Teâlâ, kendisine parmak kalınlığında kaynayan tatlı bir su ile her gün bir meyve veren bir nar ağacı verdi. Her gün bu su ile abdestini alır, susadığında içer. Karnı acıktığında o bir narı yer, karnını doyururdu. Bütün zamanını ibadet ile geçiriyordu. Bu kimse Allahü Teâlâ'dan ruhunu secde eder vaziyette iken almasını istedi ve ahirete kadar bu şekilde kalmasını diledi. Dileği yerine getirildi. Sonra Allahü Teâlâ ahirette kulumu rahmetimle cennete koyunuz buyurdu. O kimse buna itiraz edip ben yaptığım amellerin karşılığı olarak cennete girmek istiyorum dedi. Bunun üzerine Allahü Teâlâ meleklere emir verdi. Yapmış olduğu amellerin hesabının yapılmasını istedi. Yapılan hesapta yapmış olduğu 500 yıllık ibadetin sevabı sadece göz nimetinin şükrü bile olmadığı görüldü. Yani göz nimeti, kulun yaptığı 500 yıllık ibadetten daha ağır geldi. Bunun üzerine Allahü Teâlâ bu kimsenin cehenneme atılmasını emretti. O kimse hatasını anladı. Allahü Teâlâ'ya yalvarıp rahmetiyle muamele yapmasını istedi. Allahü Teâlâ da kendisine acıyıp rahmetiyle muamele ederek onu cennetine koydu.